HyperX Türkiye YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün de sizlerle birlikte gerçek bir oyuncunun sahip olması gereken yeteneklere ait videomuza göz atacağız. Ama öncesinde sizlere söylemek istediğim güzel bir haber var. Şu elimde görmüş olduğunuz oyuncu mouse'umuz Pulsefire FPS bu videonun sonunda sizlere söyleyeceğim şartlar sonucunda aranızdan bir şanslı arkadaşımızın olabilir. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmuyorsunuz o yüzden diyorum ve skeçlerimize geçiyorum. Az sonra izleyecekleriniz tamamen kurgu olsa da gerçek hayatta karşınıza çıkabilecek oyuncu tipleridir. Her ne kadar rahatsız edici olsalar da canınızı sıkmayın ve izlemeye devam edin. Gerçek bir oyuncu oyuna girmeden önce ısınmayı asla ihmal etmez. Isınma turunda niye base yatıyorsun abi? Oğlum ben zaten alev almışım, daha ne ısınacağım ya. Sonra oyunu satmazsın değil mi? Oğlum sen benim şimdiye kadar hiç oyuna sattığımı gördün mü? Nedir bu ya? Bak geçen de aynısını yaptın, oyun bitti, elim yeni ısındı dedin, yenildik. Of tamam, lanet olsun, ısının hadi ısının ya. Gerçek oyuncu ilk kez oynadığı oyunu bile hemen çözer. Abi ilk defa oynayacağım bu oyunu ya, İnşallah karışık değildir. FM'yi mi ilk kez oynayacaksın? Yok, FM ilk kez oynamıyorum da FM 2017 ilk kez oynayacağım. Serinin bütün oyunları var bende. 3, 4, 5, 6, 7 hepsi var. Oo bayağı zorlanacaksın o zaman ya. Bir iki gün sürer herhalde senin oyunu çözmen. Yok be, iyi oyuncu olduğum için o kadar süreceğini zannetmiyorum yani. Çabuk kaparım gibi geliyor. Sen ciddi misin ya? Evet. Gerçek oyuncu ne olursa olsun oyunun başından kalkmaz. Beyler ya ben çok sıkıştım, bir VC yapıp gelsem. Raid'in ortasındayız abi, nereye gidiyorsun? Oğlum midem çok kötü diyorum ya, gurul gurul ya, öleceğim. Ya saçmalama gözünü seveyim, dayan bir yarım saat daha. Oğlum esmer baş verdi diyorum ya, ızdırap oldunuz yemin ediyorum. Dayan dostum, az kaldı ya, bitiyor. O ses ne lan? Oğlum altıma sıçtım galiba. Galiba derken? Gerçek oyuncu indirmeler ne kadar sürerse sürsün o oyunun inmesini bekler. GTA'ya geliyor musun? İndiriyorum abi, geleceğim ya. GTA'ya geleceğim lan. Abi iniyor, az kaldı vallahi yakında geleceğim, sizdeyim yani. E geliyor mu artık GTA'ya? Abi oyun indi de güncelleme gelmiş ya, onu halledeyim geleceğim. Hala gelmiyor musun oğlum GTA'ya? Abi gelemiyorum ya. İnmedi mi? Abi indi de bilgisayar kaldırmıyor ya. Bir gerçek oyuncu videomuzun daha sonuna geldik. Hatta serimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bu sizlerin HyperX kanalı üzerinde izleyeceğiniz son gerçek oyuncu videosu olacak. Bu haftadan sonraki haftalarda oyuncuların bilmesi gereken terimler videolarımıza başlayacağız. Bu noktada oyuncuların mutlaka bilmesi gereken terimleri yorumlar bölümünde bizlerle paylaşırsanız bunları sizin için özel olarak yine skeç halinde çekmeyi düşünüyoruz. Ayrıca videomuzu bitirmeden videomuzun başında da söylediğim gibi aranızdan bir şanslı arkadaşım elimde tutmuş olduğum HyperX Pulsefire FPS mouse'un sahibi olacak. Nasıl mı? Yapmanız gereken şey çok basit. Bu mouse'u neden istediğinizi yorum olarak videonun altına atıyorsunuz. Videomuzu beğeniyorsunuz. Kanalımıza abone oluyorsunuz ve son olarak açıklama kısmında yer alan bağlantı yardımıyla katılım şartlarını yerine getiriyorsunuz. Bu ayrıca söylemeden de geçmeyeyim. Kazananı bu cuma değil, gelecek cuma HyperX haberlerde sizlerle paylaşacağız. Sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.